Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Beni soracak olursanız ben de gayet iyiyim. Arkadaşlar bugün sizlere videomda şöyle bakın tıkanan lavabom var. Bu tıkanan lavaboları nasıl açacağız arkadaşlar? Size ondan bahsedeceğim. Gidiyor ama çok yavaş gidiyor. Normalde böyle hemencecik çekmesi lazım. Çok yavaş gidiyor arkadaşlar. Yani can sıkıcı bir durum. Ne kadar böyle pompalasak da şey yapsak da olmuyor. Yani böyle çektirmeye çalışsak da olmuyor. Ee, ama evdeki olan malzemelerle ben size şöyle çok kolay bir şekilde nasıl lavabo açarız onu göstereceğim arkadaşlar. Bakın elimde şöyle deterjan var. Çamaşır deterjanı arkadaşlar. Bir de şöyle bulaşık makinesi tableti var arkadaşlar elimde. Görüyorsunuz. Şimdi bu ikisini ben uygulayacağım arkadaşlar. Lavabomun içerisinde zaten gördüğünüz gibi çok çok yavaş gidiyor. Yani çekim gücü çok azaldı gerçekten. Lavabo can sıkıyor yani, öyle söyleyeyim size. Şimdi ben size bu yöntemi göstereceğim. Öncelikle bir kaynar su almam lazım arkadaşlar. Evet, ben kaynar suyumu aldım. Bu arada lavabonun böyle iyice çekmesini bekliyorum ki ben işlemime yapayım, devam edeyim. Bakın çekti böyle yavaş yavaş. Yani böyle hızlı bir şekilde çekmiyor arkadaşlar. Çok yavaş bir şekilde çekiyor. Şimdi ben ne yapacağım? Bakın şöyle bulaşık tabletini, pardon, önce şöyle bir çay bardağı arkadaşlar, bir çay bardağı deterjanımı lavaboya döküyorum. Arkasından şöyle bulaşık tabletini de şöyle içerisine koyuyorum arkadaşlar. Ve daha sonra şöyle kaynar suyu üzerine döküyorum. Bakın. Şimdi kaynar suyumu da döktüm. Bakalım, açacağım tekrar suyumu. Kolay bir şekilde gidecek mi? Göreceğiz. Bakın arkadaşlar, su birikmiyor bile. Farkında mısınız? Gayet güzel bir çekim oldu. Bakın sizin için bilerek açtım suyu.
Tekrar bakıyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel bir çekim oldu. Yani lavabo açıldı bu sayede. Bakın. İşte sonuç ortada. <laughs> Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir yöntem. Sadece bulaşık tableti ve çamaşır deterjanı ile lavabolarınızı açabilirsiniz. Hani böyle lavabo açıcıya gerek duymadan onu kullanabilirsiniz. Şimdi bakın ben çeşmemi tekrar açacağım. Bakacağım tıkanıklık var mı? Bakalım çekecek mi? Evet. Çekiyor arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde çekti. Evet, sonuç <clears throat> sonuç gerçekten mükemmel oldu. Gördüğünüz gibi. Dediğim gibi arkadaşlar, <clears throat> yani kusura bakmayın boğazımda da gıcık var. Ee, lavabo açıcı kullanmadan evimizde olan malzemeler ile arkadaşlar, şöyle elimizde olan malzemeler ile sadece e, çamaşır deterjanı ve yani renkliler için olan, beyaz için olan hiç fark etmez. Herhangi bir olması yeterli. Çamaşır deterjanı ve bulaşık tableti ile arkadaşlar lavabolarınızı kolay bir şekilde açabilirsiniz. Şimdi ben lavabomu şöyle de bir temizleyeceğim. Evet. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim size. Dökeceğiniz suyun kaynar olmasına dikkat edin. Ee, bu çamaşır deterjanı ve bulaşık tabletinin üzerine lütfen e, şey yapmayın. E, soğuk su dökmeyin. Yoksa e, aynı aynı performansı elde edemezsiniz arkadaşlar. Onu buradan belirtmiş olayım. Kesinlikle kaynar su olmalı. Gördüğünüz gibi şu anda da su gayet kolay bir şekilde çekildi arkadaşlar. Yani Tam anlamıyla lavabom açıldı. Bakın, çok kolay bir şekilde çekiyor gördüğünüz gibi. Dediğim gibi arkadaşlar, kesinlikle kaynar su kullanın. Soğuk su kullanmayın. Soğuk su kullanırsanız o performansı elde edemezsiniz arkadaşlar. Yani lavabonuz açılmaz. Hem de zaten deterjanlarınız, buraya koyduğumuz deterjan ve bulaşık makinesi tableti erimez arkadaşlar. Onu da buradan belirteyim size. Kesinlikle kaynar su olmalı. Bulaşık tabletine gelecek olursak arkadaşlar, bulaşık makinesi tableti asla fark etmez. Elinizde hangi markayı kullanıyorsanız onu tercih edebilirsiniz. Yani hiç sıkıntı olmaz. Çamaşır deterjanından da aynı şekilde. Yani renkli için, beyaz için asla fark etmez arkadaşlar. İstediğiniz deterjanı kullanabilirsiniz. Ha ben e, yani kimyasal kullanmayalım. Çünkü lavabo açıcının ne kadar boğazı tahriş ettiğini biliyorsunuz arkadaşlar. Böyle insanı resmen nefessiz bırakıyor ve e, ister istemez çok bir vaka da meydana geldi biliyorsunuz. Belki haberlerden duymuşsunuz. Böyle lavabodan patlama meydana geldi o lavabo açıcı sayesinde. Lütfen e, elinizde imkanlar varsa lavabo açıcı kullanmayın arkadaşlar. Elinizde malzeme varsa sadece çamaşır deterjanı ve bulaşık tableti kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi kaynar su dökün. Herhangi bir marka asla fark etmez. Bulaşık makinesi tabletinde de veyahut da çamaşır makinesi deterjanında da asla marka marka fark etmez arkadaşlar. Buradan da size belirtmiş olayım. Yani gördüğünüz gibi benim lavabom tıkalıydı, su doluydu. Ben o iki deterjan sayesinde, yani suyu da fazla kullanmak istemiyorum ama sizlere de sonucu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın birikmiyor, hemen e, suyum giderim açılıyor yani, size öyle söylemiş olayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bugünlük videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyor olacağım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.